Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Arkadaşlar bugün sizlere bu görmüş olduğunuz bitkinin saksı değişimini birlikte yapacağız. Tillandsia yani hava bitkisi. Ben bunu bir güzel toprağından arındıracağım arkadaşlar ve saksı değişimini yapacağım. Arkadaşlar bakın bu ortasında görmüş olduğunuz çiçeğe benzer, aslında bu çiçeği değil, onun etrafından çiçek açıyor bu. Ve çiçekleri geçtikten sonra şu ortasındaki çiçek görünümlü olan dalı kesiyoruz. Yanından yavrular vermeye başlıyor ve o yavrular bir daha ancak çiçek açabilir. Yani bu görmüş olduğunuz bitki çiçeği geçtikten sonra bir daha çiçek açmaz. Ancak yanından aldığımız yavruları ektikten sonra çiçek alabiliriz. Arkadaşlar bakın toprağını değiştirirken bitkimizin içinde çok küçük bir tane hormon bezi çıktı. Bu hormon bezlerini bitkilerimizden almazsak bitkilerimizi birkaç ay içinde kaybedebiliriz. O yüzden hem üretim torfundan hem hormon bezinden bitkilerimizi kurtarmamız şart. Arkadaşlar ben bu bitkime sadece e, haftada bir iki defa e, spreyle e, su püskürtüyorum yapraklarına ve çok az e, saksısına su veriyorum. Bunlar aşırı suyu sevmiyorlar arkadaşlar. Aşırı su verildiğinde bitkiyi kaybedebiliyoruz. Ama dallarında nem olması, yapraklarının nemli kalması çok önemli. Nemden hoşlanıyorlar. Bakın köklerin dibinde hafif ölü kökler olduğu için onları bir güzel e, buduyorum, temizliyorum. Ben bunu ekimini gerçekleştirdikten sonra hemen sulamayacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş gün bekleteceğim. Çünkü hem köklerinde budama yaptım hem bakın ölü yapraklarını temizledim. Oradan çürüme yapabilir. Arkadaşlar bu hava bitkileri, triantisler güneşten hiç hoşlanmıyorlar. Onları güneşte konumlandırmayalım. Ben normal sukulent toprağına ekmişim arkadaşlar. Ve bu şekilde gelişeceğine inanıyorum. Çünkü daha önce bu bitkilerden bakmıştım. Hava bitkilerinin bakımı bahsettiğim gibi oldukça kolay ve şık görünmesi için etrafına biraz e, pomza taşı koyuyorum. Görüntüsünden dolayı güzel görünüyor. İsterseniz bu bitkileri içeride de bakabilirsiniz, aydınlık olma şartıyla. Tillandsia hava bitkisiyle anlatacaklarım bu şekilde. Bakın yavruyu görebiliyor musunuz? Gelişimini sizinle paylaşacağım bu bitkinin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz, videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini açarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.